Siirt'te hatırlıyorum 1940'ta sabahleyin cüzümüzü alıyorduk. Hocaya giderken han cüzümüzü bırakıyor. Babamız anamız demişti göstermeyin. Tabii biz çocuktuk, bilmiyorduk. Polis geliyordu, bekçi geliyordu. Nereye girdik oraya girdik ama geliyordu bakıyor. Oo. Geliyordu hepimizi alıp karakola getiriyordular. Hocamız 2 gün orada kalıyordu. Bize bir şey yapmıyordular Allah için. Geliyorduk. 2 gün sonra hocamızı bırakıyordular 1940'ta, 40-42 sırasında. Ondan sonra sabahleyin anamız diyordu hocanızı bırakmışlar, hadi kalkın gidin. Korkuyorduk, anamız da bizi dövüyordu. Biz sizi yetiştirdik. Hoca olasınız, alim olasınız, şeyh olasınız, dindar bir evlat olasınız. Biz sizi yetiştirdik, biz sizden bir şey istemiyoruz. Eski analar böyle diyor. Başka bir şey istemiyor diye. Biz kendi evimizde üç tanemizde kardeşimiz hafızı Kur'an'dık elhamdülillah. Siirt'te hafız olmayan yoktu. Ne zaman? 18 sene bilfiil Kur'an müessesesi kapatılmış. Kim? Bu İsmeto. Ona İsmet söylemek iyi değil. Çünkü bilmiyorlar bu millete neler yapmış. Kendi gözümüzle gördük. Tek partili o zamana. Bak nasıl anlatayım. Babamız anamız vefat etti. Dediler İstanbul'a gidin, amcanız orada var. Dediler Bitlis'te hafız kalmamış. Gelin gidin oraya, üçünüz de hafız-ı Kur'ansız. Hiç olmazsa orada hizmet edersiniz. 12 yaşındaydık. Ben 12 yaşındayım. Abim 16 yaşındaydı. 10 yaşındayken hafızlığımı bitirmişim. Siirt'te 9 yaşında, 10 yaşında kim hafızlığını bitirmeseydi, hoca çağırıyordu babasını. Gel evladın başka bir iş yapsın. 10 yaşına kadar. 10 yaşından sonra diyordu başka bir iş yapsın. Siirt'te öyle 7 yaşında, 8 yaşında, 9, 10 yaşında hiçbir evde de hafızı Kur'an olmayan yoktu, ben hatırlıyorum ha. Tabii babamız anamız yetim kaldık. Dediler gelin Bitlis'e, Bitlis'te çok iyi bakarlar. Hem de hafız kalmamış. Biz de çıktık geldik Bitlis'e. İki tane hafız, ama hafızı vardı ya. Hafız Mustafa, Hafız Abdülgaffar iki kişi vardı. Diğer hafız yoktu ya. Çünkü 18 sene bir fiil Kur'an müessesesi kapatılmış. Kim? Bu İsmet'e o. İsmet zamanında, tek parti olan zamanda. Geldik Bitlis'e. Bakın yani hiç bu kendi gözümüzle görmüş hikaye değil. Aynal Barı Camisi kapalı.
Ne vardı? 10 tane katır vardı içerisinde. 10 tane katır vardı içerisinde. Aşağı Kale Camisi kapalıydı. Saman dolu saman. Bu katırların var ya, ordunun hayvanları. Hatunlar Camisi kapalıydı. 100 sene bu hayvanların semerleri var ya, semer. Böyle. Bırakmışlar oraya 10 tane katır. Cami kapalı. Ulu Cami kapalıydı. Ulu Cami. Ulu Cami koskocaman. Ulu Cami kapalı. 10 tane, 5 tane şey vardı. Bu ordunun, ordu kumandanlarının atarı vardı. Atarı.
Evet.
Havluda da 5 tane tazı vardı. Allah muhafaza.
Verdi berdan. Berdan.
Bir tek Kızıl Mescid açık. Kızıl Mescid yalnız açık, minarasız. Rahmetli abim oraya geldi, mezun oldu. O da alimdi, hafız-ı Kur'an'dı, Hafız Hamza diyordular. Peki diğer camiler? Yalnız bu benim gördüğüm diğer vilayetlerde hepsi öyle değil. Hepsi öyle değil demek ki herhalde. Birisi çarşıda bağırsaydı deseydi, ulan bu camileri ne kapatıyorsun? Açın bu kapıları, herkes gelsin namaz kılsın.
Aha.
Akşamleyin gidiyordular. Çağırıyordu karakola, gel karakola seni çağırıyorlar. Gidiyordular. Vur babam, vur babam, ulan sen misin? Ben bir şey söylemedim dedim, Allah'ın camisini açın ulan. Ulan Türk devletine karşı isyan mı ediyorsun lan be namussuz? Vur babam, vur babam. Gayip ediyorlar. Sabahleyin geliyor. Hani babam? Biz ne bilelim? Getirdik bıraktık. Kapının üzerine geceleyin döndük gittik. Hiç kimse sesini çıkaramıyordu. Kim sesini çıkarıyordu ama doğuda 5000 tane alim asılmış. Bu belki biliyorum. 5000 kişi alim, şeyh, hafız-ı Kur'an, dindar adamlar kim sesini çıkarıyordu? Millet, devlete karşı derhal asılıyordu.